18 Mart Boğaz Muharebesi ve emekli asker olarak hep şey olarak, yani deniz savaşı biz demiyoruz. Deniz savaşı denizde iki filo, iki taraf yüzer gezer. Burada bir tarafta denizde donanma, bir tarafta müstahkem mevki kıyıda. Bu tür bir muharebe Boğaz Muharebesi. Bu Boğaz Muharebesi'nin en üst doruk noktası 18 Mart. Kıyı vuruşmalarında as teğmenlerimiz, teğmenlerimiz, bildiklerimiz bir elin parmakları kadar. Ama onlar o geri kalan gerideki yüzlerce, binlerce şehit yaralı kıyı vuruşmasındaki mesela ismini bilmediklerimizi onların şahsında yad ediyoruz. Daha sonra bu yükseliyor. Bölük komutanlarımız, tabur komutanlarımız. Öyle öyle daha sonra bu böyle giderek alay komutanlarımız dedikten sonra tümen komutanları olarak ileride Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan, İstiklal Savaşı'nı veren kadroların önderi Mustafa Kemal de orada tümen komutanı karşımıza çıkıyor. O da bir şarapnel isabeti alıyor ama işte 10 Ağustos'ta Conklar'ında saatine geldiği için Allah onu <laughs> gelecek için onu yani Türk milletine saklamış. Onun yanında Kazım Karabekir Paşa, o zaman Yarbay, Seddülbahir cephesinde. Fahrettin Altay Paşa, o zaman Yarbay, 3. Kolordu Karargahı'nda. Selahattin Adil Paşa, yani İstiklal Savaşı'nın da o sevk idare eden komuta kademesi Çanakkale muharebelerinde adeta bir imtihandan geçerek çok beyaz cüzisi yaralı ve şehit olarak saf dışı oluyor. Geri kalanlar Çanakkale'den sonra bu Çanakkale'de kazandığımız özgüvenle, Çanakkale'de yani biz 7 düveli alt edebilirmişiz. Ölmemiş daha bu Türklük ruhu. Balkan Harbi'ndeki o geçici durum askeri siyasete bulaştırıp da hiziplerin olduğu bir dönemde aynı Türk ordusu Balkan Harbi'nde perişan oldu. Ama sonradan bu reorganizasyon yapıldı kısa bir sürede ama. Büyük bir malzeme yitirdik, yetişmiş insan gücü yitirdik. Ona rağmen kısa sürede Birinci Dünya Harbi'nde gerçek kimliğini ortaya koydu, niteliğini Türk ordusu. Çanakkale'de bir nevi bu aşamadan sonra Kurtuluş Savaşı ve İstiklal Harbi'nin de ön adımı gibi oldu. Şehitlerimizin de, gazilerimizin de ve onlardan aldığımız, yani onlara layık olmak için onların bize kazandırdığı, onlar bize bir zaman kazandırmış o gün. Yani o gün Boğaz geçilse, Çanakkale düşse, o zaman çok farklı bir aşamalardan belki bugüne muhakkak ki gelinecekti. Yani düşünebiliyor musunuz? Savaşın başında Osmanlı düşmüş, Yarı sömürge, tam sömürge hale getirilecek. Ondan sonraki süreç içinde çok daha değişik durumlar olacaktı. Dolayısıyla yani Çanakkale bizim ölüm kalım meselemiz olmuş. Çanakkale'den sonra ilerideki İstiklal Savaşı'yla bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmişiz.